Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'nin gururu olan Bayraktar Kızıl Elma üzerine konuşacağız. Baykar firması tarafından geliştirilen bu muazzam yapay zeka, insansız hava aracı ülkemizin geleceğinde büyük bir rol oynamaktadır. Bayraktar Kızılelma, son teknolojiyi kullanan ve oldukça etkileyici özelliklere sahip olan bir insansız hava aracıdır. Türk mühendisler tarafından elde edilen bu başarı, Türkiye'nin savunma sanayi sektöründe geldiği seviyenin bir örneği olarak gösterilmektedir. Üstün hava üstünlüğü, keşif, gözetim, istihbarat ve yoğun bir şekilde hedef belirleme gibi özellikleriyle askeri operasyonlarda etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Bayraktar Kızıl Elma'nın en göz alıcı özelliği ise akıllı sistemleri ve yüksek çözünürlüklü kamerasıdır. Bu sayede saniyede yüzlerce kilometre hızla hareket edebilirken hedefini hassas bir şekilde belirleyebilmekte ve gerektiğinde müdahale edebilmektedir. Gelişmiş insansız hava aracı teknolojisi sayesinde düşman hedeflerine anında müdahale edebilme yeteneği ile ülkemizin güvenliğine önemli katkılar sağlamaktadır. Bayraktar Kızıl Elma'nın teknolojik üstünlüğü ve başarısı uluslararası platformlarda da dikkatleri çekmektedir. Özellikle gerçekleştirilen başarılı operasyonlar ve dahil olduğu uluslararası tatbikatlarda sergilediği performans ile dünya genelinde adından söz ettirmiştir. Bu başarılar, Türk mühendislerinin yetenekleri ve teknolojik altyapısı sayesinde elde edilmiştir. Bayraktar Kızılelma sadece askeri operasyonlar için değil, aynı zamanda afet bölgelerinde de kullanılmaktadır. Özellikle deprem ve yangın gibi durumlarda hızlı bir şekilde olay yerine giden ve tahribatı tespit eden Kızılelma, kurtarma ve afet yönetimi süreçlerinde büyük bir yardımcıdır. Sonuç olarak Bayraktar Kızılelma, Türkiye'nin gururu olan bir insansız hava aracıdır. Üstün teknolojisi, akıllı sistemleri ve yüksek çözünürlüklü kamerasıyla fark yaratan Kızılelma, ülkemizin savunma sanayi sektöründe geldiği seviyeyi gözler önüne sermektedir. Hem askeri operasyonlarda hem de afet yönetimi süreçlerinde büyük bir rol oynayan Bayraktar Kızılelma, Türkiye'nin güvenliğine katkı sağlayan önemli bir araçtır. Kanalıma abone olarak Türkiye'nin teknolojik başarıları hakkında daha fazla bilgi edinebilir ve bu konuda yapılan çalışmaları takip edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.